Arkadaşlar Ayazini'ne geldim. Yani daha gidiyorum daha doğrusu. Ayazini'ne varmış değilim ama yol üstünde yine mağaralar var. Meryem Ana mağarası falan varmış. Bilmiyorum. Bakacağım. Önce bu mağarayı bir gezeyim dedim. Ay çıkmak zor ama. Aa. Oo, burada bir şey var. Ne? Bayağı bildiğiniz bakın insan kafası gibi değil mi? Bakın orada bir mezarlık. Burası bir kaya mezarlığı sanırım. Ya tahminim böyle ya da yatak mı? Yatak da olabilir. Çok güzel. Şurada da ateş mi yakmışlar? Bakın şurada bir oyuntu var. Şuralarına ıvır zıvırların bir şeylerini koyuyorlarsa herhalde burada da yatıyorlardı bu şekilde. Bakın şöyle uzaktan çekeyim. Dışarıda çocuklar var. Eşeğe bin, eşeğe bin diyorlar da eşekler de çok ufak. Vallahi binemem dedim yani ufacık hayvana. Beni taşımayacak falan. Şuraya bakar mısınız şu deliklere? Çok güzel. Şu uzaktan çekeyim. Şu karşıda da bir mağara var ama oraya gireyim mi bilmiyorum. Çünkü yolumuz daha uzun. Şuraya bak. Çok ilginç değil mi? Gördüğünüz gibi eşekler ufacık. Bu eşekler nasıl binilir? Sen çocuksun, biniyorsun tabii ki. Şurası müze galiba. Ben şöyle bir şey yapayım. Müze sanırım. Daha açılmamış. Ay gözüme sinek giriyor. Neyse yolumuza devam edelim. Arkadaşlar şu an Bizans kaya mezarlıklarındayız. Şöyle basamak varmış gibi bakalım çıkabilecek miyiz? Evet çıkabiliyorum. Hani siz belki uzaktan gördüğünüzde böyle şeymiş gibi gözüküyor ama çıkılabilecek yerler şey ama burada bir oyuntu. Ya temin biraz önce gördüğümüzde sanırım bir kaya mezarıydı arkadaşlar. Hatta ben dedim burası yatak mı falan. Bakın burası da bir kaya mezarı. Şöyle bir, iki ve bu hani dedim ya burada bir oyuntular falan var. Sanırım bu oyuntuları bakın. Mirasları oluyor ya. Altındır falan. Onları koyuyorlar. Biliyorsunuz böyle kralların Mal varlıklarını böyle sunaklara yerleştiriyorlardı zamanında. Kesin bu oyuklar onlara ait. Yani ben zannettim ki hani orada yaşıyorlar mı? Ama yok, burası şey, bayağı bildiğiniz kaya mezarı. Şu uzaktan çekeyim. Daha net anlaşılır. Şuradan bakalım. Buradaki hazineleri kim aldı acaba? Aşağı inelim. Aşağı indim arkadaşlar. Şuradan da tekrar böyle yukarıda bakın kaya mezarları var. Şurada bir tane var. Şu neyse şu kapıdan girelim. Şurada bir tane var. Bu bayağı büyükmüş. Oo, burası çok büyük arkadaşlar. Sanırım bu zenginliklerine göre mi acaba bu mezarlar yapılıyormuş? Değil mi? Ne kadar mal varlığın varsa o kadar büyük bir kaya mezarına sahip oluyorsun diye tahmin ediyorum. Bakın bayağı bir büyük arkadaşlar alan. Çünkü çok fazla da sunaklar var. Bakın şurada kim bilir buraya ne koymuşlar. Şurada bir delik var. Şuraya bak. Çok güzel. Şunu ayakkabı koymak için mi? Çok ilginç ya. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şöyle dışarıdan da çıktığım yeri göstereyim. İlerliyoruz. Bu tarafa döndüğümüzde bu tarafta daha farklı mağaralar var. Şuradan çıkabilecek miyim? Herkes o taraftan çıkıyor ama ben buradan çıkayım. Herkes gider düz yola, sen gidersin ters yola. Dümdüz yol varken Çıktık. Hemen şuradan bir göz atalım bakalım ne varmış. Ah, insanlar var. Ay, burası çok güzel. Buraya çıkalım. Bu yol böyle devam ediyor arkadaşlar. Buradaki temin baktığımız yer. Şu uzaktan çekeyim. Kapının güzelliğine bakar mısınız? Şuraya basıp çıkacağım şimdi. Ay çok güzel. Burası yine bir kaya mezarlığı. Arkadaşlar dediğimi sanırım kanıtladım kendimce. Çünkü bakın burası küçük bir mezar. Yani bu kişinin herhalde mal varlığı azmış. Şöyle aşağı inelim yine. Şuradan devam edelim. Oo. Oo arkadaşlar sütuna bakar mısınız? Wow, şimdi size göstereceğim. Arka tarafı göstereceğim. Ama önce size şu kapıyı göstermek istiyorum. Fenerimi açsam daha mı iyi olacak? Gözükecek mi ki? Arkadaşlar şu sütunun güzelliğini görüyor musunuz? Kapıların güzelliğini. Şu yakından çekeyim. Burası tamamen kesinlikle bir kral mezarı. Yani bu herhalde Frigyalıların en büyük kralının mezarı olabilir. Şu an kim olduğunu bilmiyorum. Size şimdi en güzel yerini arka tarafı göstereyim arkadaşlar. Buradan da belli oluyordur nasıl güzel oldu. Of of of. Oo arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Wow, çok güzel. Ama önce şöyle bir geriye doğru göstereyim. Tekrar bir bakın. Ay buradan çıkmak istemiyorum. Çok güzel. Vay, şu kapıdan geçelim. Şu basamağa bakar mısınız? Vay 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 vay. Wow. Burada görür. Ay düşüyordum. Görünebiliyor mu acaba? Şöyle.
Ablayı korkuttuk. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel.
İşte en güzel.
Oo, arkadaşlar burada bir taş var. Bu taş sanırım, bakar mısınız? Oo, tahminime göre buraya gelip dua etme yeri. Bakın çünkü mum var. Sanırım Meryem Ana Tapınağı dedikleri burası herhalde. Bakın mumlar var burada. Bir ibadet yeri olduğu apaçık belli. Şu delikte bak. Çok hani böyle nasıl diyeyim arkadaşlar, ürkütücü diyebilirim. Yani şöyle kameramı uzattım. Şöyle gerçekten ürkütücü burası arkadaşlar. Ha bana şey arkadaşlar soruyor, korkuyor musunuz falan. Yok arkadaşlar, kesinlikle korkmuyorum. Yani korksam zaten buralara girmem ama şu güzelliğe bakar mısınız? Yani şu an gözükmüyor ama üst taraflar falan. Mum yaktıkları için anladım. Mum yaktıkları için arkadaşlar burası is olmuş. Wow, wow, wow. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Şu güzelliği şöyle uzaktan çekeyim. Wow. Zamanında burayı nasıl yapmışlar? Aman Allah'ım. Biraz önce size delik oradan bakmıştık. Arkadaşlar bu siyahlıklar kesinlikle wow, ışık nasıl ışık yani şurayı görüyor musunuz? Muhteşem gözüküyor. Işık hüzmesi. Sanırım burada mum yaktıkları için bu tavanlar siyah. Gaz lambası işte o tür ateş yaktıkları için siyah olduğunu tahmin ediyorum. Wow, yani bayıldım bayıldım. Arkadaşlar şu taşları siz nasıl oydunuz Allah aşkına? Düşünüyor musunuz? Düşünebiliyor musunuz? Bakın nasıl bir kalınlık var üst tarafta. Şuradan bakın anlayabilirsiniz kalınlığı. Oo. Şu ışık hüzmesini tekrar göstermek istiyorum. Bayıldım, bayıldım. Buradan bir fotoğraf alalım. Arkadaşlar insan burada olup da etkilenmemek mümkün değil. Ve öğrendim ki burası evet Meryem Ana Kilisesi'miş. Yani anladım arkadaşlar, belli zaten. Şuraya bakar mısınız? Çok ilginç.
Yani orada dua ettikleri bir alan, ibadethane olduğu zaten belliydi. Şu dışarıda göstereyim. Hem biraz hava almış olalım. Muhteşem. Vay vay vay. Şöyle arkadan çekmemiştim. Şöyle arkadan da çekeyim. Ay insan çıkmak istemiyor arkadaşlar. Burada resmen büyüleniyorsunuz. Resmen büyüleniyorsunuz. Vay. Şöyle tekrar bakalım. Ve yolumuza devam edelim. Çıkalım. Ay kayıyordum ya. Bu sefer ayakkabılarımı giymedim. Şu an ayaklarımda terlik var. Diyeceksiniz ne iş, niye terlik giydin? <laughs> Vallahi benim aklıma ne istiyorsa onu yapıyorum. Böyle bir yolda terlikle gidilir mi? Hem de plastik bir terlik. Ay ay ay. Şöyle bir de uzaktan bir görüntü alayım. Muhteşem ya. Gerçekten şu üst taraftaki falan, yani o kayaları siz nasıl oydunuz? İnsanlar o tarafta. Demek ki orada bir şeyler var. Hadi yürüyelim. Gerçekten niye demiyorsunuz arabayı binmedin ya, değil mi? Ne akıl. Bilmiyorum. Yürüyorum. Yürü. Yürümeye devam. Yürümek sağlıktır. Arkadaşlar yine burada mağaralar. Burası da farklı bir şey. Şimdi orada tabelası var. Tabelanın tarafına gittiğimizde söylerim ne olduğunu. Burası da bebek mezarı gibi arkadaş. Tövbe yarabbim ya. Çok küçük çünkü, bakar mısınız? Ya da yine bir insan mezarı. Çünkü çok küçük. Şurada bir mağara var. Aslında hep buralar oyukmuş da buralar sonra gitmiş. Bakın hep buralarda bir şeyler var. Bakın basamaklar var şurada. Belli yani, basamaklar var. Buradan yukarı çıkılıyormuş belli. Ama şu an yok. Bakın şu karşıda kesinlikle bir şey var zaten. Çok sessiz. Acayip sessiz. Bu delikler havalandırma mıymış acaba? Bakın orada bir şey var bu. Böyle.
Ne kadar değişik değil mi? Böyle bir girişi var. Aa, burası da bakın. Orası demek ki bir aile mezarlığı. Burası da girişi arkadaşlar. Kesinlikle. Burası Nazlı Kilise'miş. Yani bakın şu oymalar falan. Yakından göstereyim, gözüküyor mu? Yani şimdi güneş vurduğu için pek gözükmüyor olabilir. Şöyle daha net sanırım. Şurada bir oyuk var. Ve Nazlı Kilise. Ah, burada da var. Yukarıda da var arkadaşlar. Yani yukarılara falan çıkamıyorum artık. Çünkü hangisine gideceğimi şaşırdım. Şuradaki çok ilginç. Oraya gideceğim. Oraya kesin çıkacağım arkadaşlar. Ah, şurada da bir küçük bir kapı var. Ah. Şuna bakmadan olmaz. Çabuk bakalım. Oo, bir tane değil ki. Çok fazla var. Şuradan da giriş var. Burası ne? Ay, düşüyordum. Burası yuvarlak. Şunun kapısı çok güzel. Oo, bu çok farklı arkadaşlar. Diğerlerine göre bu daha farklı. Şu oyuklar falan daha fazla. Şu oyuklar falan daha fazla. Ah. Niye böyle acaba bu? Hangi mantıkla yapılmış? Arkadaşlar burada yürüyüş yolu var. Demek ki şuradan devam ettiğimizde çok daha güzel şeylerle karşılaşacağız gibi. Sonra en son şu aşağıdaki yere gireyim. Ya şunu da ben bu her mezara tek tek gireceğim ama yapacak bir şey yok. Merak ediyorum. Ve bir tanesini de biliyorum ki mezarda daha cesetler duruyor. İskeletler duruyor. Onlara da bakmak istiyorum. Aynı Pompei tarzı gibi. İskeletlerde hiçbir deformasyon yoktu. Fotoğrafını görmüştüm. Ay, bakmadım, ayağım boşluğa geldi. Şurada bir şey var.
Şurada var. Aşağıdakilere girmem lazım ama en sona bırakayım. Şurada var bir şeyler. Artık hepsine tek tek girmeyin. Çünkü orada da var. Daha çok var. Ay ay ay. Ay çıkamıyorum. Kaldım burada. Hah, çıktım. Burası ayrı bir şey. Şuraya bakalım. Burası neymiş? Aslanlı mezar. Ha, aslanlı mezar yukarıda. Oraya çıkabilecek miyiz ki? Bakın arkadaşlar göstereyim. Şu dün gittiğimiz değil de bu başka bir aslanlı mezar. Yukarıda bakın. Şuradan. Sanırım oraya çıkmak için şu taşlarda, kayalardan geçmemiz gerekiyor. Şurada yukarıda. Oraya da şuralardan gitmemiz lazım. Ya da şuradan bir deneyeyim bakayım arkadaşlar. Oh, hava bayağı sıcak şu an. Şuradan deneyeceğim. Maske de yüzümde. Bakın kimsede maske yok. Bende var maske. Şuradan alttan falan geçtiğimde yukarıya ulaşabilirim herhalde. Şuradan yukarıya çıkılır gibi geliyor bana. Değil mi? Evet. Aynen. Bakın orada da mezar var. Ben bir <laughs> bakın burada da var. Arkadaşlar bir şeyler var. Ben bir yemeğimi yiyeyim. Yemek yiyecek yer buldum. Masamızı falan kuralım. Ondan sonra tekrar buraya geleyim arkadaşlar. Çok güzel ama bakar mısınız? Harika bir yer. Kesinlikle şu yukarı çıkmak istiyorum. Bir de ayakkabılarımı giyeyim. Şu an ayakkabılarım da yok. Sonra yolumuza devam edelim.